Sosyal medyada bir paylaşım var. Bugün bile portföyünüzde eksi kapatmış şirketler, hisseler varsa bir an önce ondan kurtulun diyor. Yani bugün biliyorsunuz borsamız, BIST 100 endeksimiz tarihi zirvesine gitti. Çok güzel bir performansla 10.082 puandan kapatmış bulunmakta. Bugün bile bu yükselişin ardından halen eksi hesaplar yazan şirketleriniz varsa, eksiye giden şirketleriniz varsa, halka arzları saymıyorum bunlar içinde. Örnek veriyorum. Mesela Vestel Beyaz Eşya eksi 0.09'dan kapatmış. Çok bir eksi sayılmaz. Ford Otosan eksi 0.27'den kapatmış. Çok bir eksi sayılmaz ama yine de eksi. O arkadaş öyle diyor işte, bugün bile eksi yazan varsa kurtulun diyor o şirketten. Ben ona katılmıyorum. Eğer şirketinize güveniyorsanız, bilançoları güzel geliyorsa, yani bir günlük performansla kalkıp da o şirketten kurtulmanız yanlış olur bence. Neyse, konumuza dönelim. Biliyorsunuz Rönesans bugün taban oldu. Ne yazık ki tabanda 440 bin lot satış emriyle kapattığı ikinci işlem gününü ne yazık ki ikinci tabanına gidemedi. Biz de çıkamadık zaten. Pek de önemsemedik açıkça söylemek gerekirse. Kalsın dedik, yani lanet olsun dedik, yani ne olacak dedik. Çok çok biraz bekleriz içinde dedik. O yüzden biz de çıkmadık. Yani kafa kafaya çıkabilirdim. Bugün bir ara baktığımda eksi 7'lerdeydi, eksi 8'lerdeydi. Çıksaydım çıkabilirdim. Kalsın dedik. Çıkmadık. Kalsın bakalım ne olacak arkadaşlar. El değiştirme oranında %107'lere kadar ulaşmış. Bugünkü işlem hacmi 4.6 milyar TL. Karavanda borsa hocam demiş ya, borçları ödendi, borçları ödendi. Gerçekten de öyle oldu. Yani SPK'nın artık bize şöyle borçlu borçlu şirketleri getirip gözümüze sokup alın bunlara girmek zorundasınız dememesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Halka arzlara baktığımızda şöyle bir Rönesans eksi, Entera eksi 4. Entera bir türlü kendini toparlayamıyor. Onda da içeride kaldık. Kalsın bakalım, bekleyelim. Odin eksi 0.44. Mogan artı 3'te kapatmış, güzel. Artemis 0.5 artıda kapatmış. Oba Makarna eksi 2'de kapatmış. Alves artı 3.5'ta kapatmış. Gayet iyi. Tabii daha güzel performans bekliyoruz ama. Limak eksi 1.75. Borşeker eksi 3'te kapatmış. Son durumda şöyle bir baktığımızda halka arz hisselerinde Mogan, Artemis, Sur Tatil Evleri artı 2.45'te kapatmış. Arz fiyatını hala geçemedi gerçi de. Alves artı 3.5 gayet iyi. Bakalım yarın nasıl olacak? Yarın büyük gün. Yarın Koton ve Lila Kağıd'ın talep toplama süreci başlayacak. Dediğimiz gibi onların da içinde bulunacağız. Onda da güzel bir dağıtım bekliyoruz. Güzel, aslında şöyle küçük yatırımcının özellikle beklediği halka arzlardan da onlar çok popülerler. Çok mesaj geliyor. Çok yorum geliyor. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.